Arkadaşlar merhaba. Elektrik Makineleri 1 dersinin ara sınav sorularıyla ilgili sürekli mail atıyorsunuz. Bazı sorular soruyorsunuz. Bununla ilgili olarak bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Şimdi bizim birinci sorumuzda özellikle manyetik geçirgenliğin belirlenmesi noktasında bir kafa karışıklığı var. Bununla ilgili olarak arkadaşlar bakın 100 sarım 10 amper. Bu ikisinin ne anlama geldiğini bilmemiz gerekiyor. Yani bir arada N ve I ne anlama geliyor? Bunu hatırlayın. Ve manyetik permeabilite, geçirgenlik kavramının hangi iki parametreye bağlı olduğunu zaten biliyorsunuz. Bunları dikkat etmeniz gerekiyor bunlara. Grafikte iki tane eksen var. Yatay eksen ve düşey eksen. Burada manyetik alan yoğunluğu, manyetik alan şiddeti ve akı yoğunluğu arkadaşlar. Bu ikisinin ne olduğunu biliyorsunuz. Ve grafikte hangi parametreye bakıp neye karar vereceğim? Yani zaten iki ihtimal var. Ya manyetik alan şiddetine bakıp akı yoğunluğuna karar vereceksiniz ya da akı yoğunluğuna bakıp manyetik alan şiddetine karar vermeniz gerekiyor. Daha sonra grafikten bir değer okuyacaksınız ve oradan manyetik geçirgenliği hesaplayabilirsiniz. Esasında bu sorudan bu denli bir kargaşa beklemiyordum. Açık söyleyeyim. İkinci soruda arkadaşlar transformatörün gücünü 315 kVA olarak düşünebilirsiniz. Yani %50 kapasitenin anlamı budur. Güç katsayısının kapasitif olduğunu unutmayın. Şu ana kadar çözmüş olduğumuz örneklerde endüktifti ve endüktif durumda biz akımla ilgili bir işlem yapıyorduk. Yani akımın açısını belirlerken burada kapasitif olduğuna dikkat edin lütfen. Daha sonra bakın boşta çalışma akımı ihmal ediliyor. Yani eşdeğer devredeki, tam eşdeğer devredeki orta kol, ortadaki o RF XM kolu ne olacak? Buna karar vereceksiniz. Ve 3 fazlı transformatörlerde büyüklükler hat cinsindendir. Dolayısıyla soruda sizden istenen de hat cinsindendir arkadaşlar. Ve güçleri özellikle 3 faz cinsinden burada soruda görüyorsunuz. Buna da dikkat etmekte fayda var. Son olarak sürekli karşınıza çıkan soru bu sefer kapasitif olarak görüyorsunuz arkadaşlar. İlave dönüştürme oranı hesaplamamıza gerek var mı? Bu soruluyor. Bu devreye bakıldığında çok rahatlıkla görülebilir. Özellikle primere indirgenirken arkadaşlar sekonder büyüklüklerinin primere tamamen indirgendiğinden emin olmalısınız. Aksi takdirde sonuç çok absürt bir değer alır ve bu önemli bir hatadır. Ve akımın açısı kapasitif olduğu için arkadaşlar önemli bir şekilde bu bilgilendirmeyi yapmış olayım. Arkadaşlar sınav yoğunluğu var biliyorsunuz. Birçok soru var karşınızda. Bir kısmını çözdünüz. Tabii ki bu yoğunlukta bir mola vermek adına sizlerle bir sohbet etkinliği gerçekleştirelim istiyorum. Bunun için 29 Nisan Çarşamba saat 14'te YouTube'da bir canlı yayın etkinliği kurdum. Sizleri bu etkinliğe davet ediyorum. Gerek sınavlarla ilgili, gerek bu süreçle ilgili, gerekse de normal sohbet etmek için katılabilirsiniz. Sizlere bir mail attım. Öğrenci bilgi sisteminde yer alan mailinize gelmiştir. Oradaki bağlantıyı kullanarak erişim sağlayabilirsiniz.